Şimdi arkadaşlar akarsularca yarılmış yüksek ve düz yerlere biz ne isim verdik? Plato adını verdik. Arkadaşlar bizim ülkemizde 4 tip platodan bahsediyoruz. Yani platolar oluşumuna göre kaça ayrılıyor? 4'e. Birinci grup platomuz ne oluyor? Tabaka düzlüğü platosu. İkinci grup platomuz lav platosu. Üçüncü grup platomuz karstik plato. Dördüncü grup platomuz ise arkadaşlar aşınım platoları. Yani platolar oluşumuna göre kaça ayrılıyormuş? 4'e. 1. Tabaka düzlüğü platoları. 2. Karstik platolar. 3. Lav platoları. 4. Aşınım platoları. Arkadaşlar eğer bir platonun tabakaları yatay uzanıyorsa biz o platoya ne isim veriyoruz? Tabaka düzlüğü platoları diyoruz. Biliyorsunuz bir arazi kıvrımlı olabilir. Bir arazi bir tarafa yatık olabilir. Veya tabakaları yatay uzanıyor olabilir. Eğer tabakalar yatay uzanıyorsa onun ismi ne oluyor? Tabaka düzlüğü platoları oluyor. Arkadaşlar tabaka düzlüğü platoları sayısına da baktığınızda anlayacaksınız. Türkiye'deki en yaygın platodur. Bu ülkede en çok bulunan plato hangisiymiş? Tabaka düzlüğü platoları. Peki hangi platolarımız tabaka düzlüğü? Arkadaşlar hemen ona bakalım. Şu gördüğünüz bir numaradaki platomuzun ismi Haymana platosu. Haymana platosu oluşum bakımından neymiş? Tabaka düzlüğü. Arkadaşlar 2 numarada gördüğünüz platomuzun ismi Cihanbeyli platosu. Bu da tabaka düzlüğü platosu. Şu 3 numaradaki platomuzun ismi Obruk platosu. Obruk platosu da oluşum bakımından arkadaşlar tabaka düzlüğü. Şu Yozgat'ta bulunan platomuzun ismi Bozok platosu. Arkadaşlar Bozok platosu da oluşum bakımından ne oluyor? Tabaka düzlüğü oluyor.
Sivas'taki platomuzun ismi Uzunyayla Platosu. Arkadaşlar Türkiye'de 5 tane tabaka düzlüğü platosu var. Bu 5'i nerede arkadaşlar? Bu 5'i bölge olarak hangi bölgede bulunuyor? İç Anadolu bölgesinde bulunuyor. Biz İç Anadolu bölgesindeki bu platoları Hucop diye bir şifreyle ezberliyoruz. Arkadaşlar şifresi Hucop. Haymana, Cihanbeyli, önce şunu söyleyelim. Haymana, Uzunyayla, Cihanbeyli, Obruk ve Bozok. Bu gördüğünüz 5 tane plato, Hucoplar nerede bulunuyor? İç Anadolu bölgesinde bulunuyor. Bu 5 tane plato oluşum bakımından neymiş? Tabaka düzlüğü platosu. Arkadaşlar bir diğer tabaka düzlüğü platomuz Ege'de bulunan Yazılıkaya platosu. Bizim Ege bölgesinin tek bir tane platosu var. O da Yazılıkaya platosu. Afyon-Uşak arasında bulunan platonun ismi Yazılıkaya platosu. Bunun bir ismi daha var. Bayat platosu. Diğer ismi Bayat platosu. Yani taze olmayan plato. Arkadaşlar Afyon-Uşak arasındaki platonun ismi Yazılıkaya. Diğer ismiyle Bayat. Oluşum bakımından neymiş? Tabaka düzlüğü. Bizim arkadaşlar son iki tabaka düzlüğü platomuz Güneydoğu'da bulunuyor. 7'deki platomuzun ismi Antep platosu. 8'deki platonun ismi ise Urfa platosu. Bizim diğer iki tabaka düzlüğü platomuz nerede bulunuyor? Güneydoğu'da. 7 numarada gördüğün platonun ismi Antep, 8'de gördüğün platonun ismi Urfa. O zaman 8 tane platomuz neymiş arkadaşlar? Tabaka düzlüğü. Hangileri bunlar? Şöyle bir özetleyelim. 1. Arkadaşlar Haymana tabaka düzlüğü, Cihanbeyli tabaka düzlüğü, Obruk, Bozok, Uzunyayla İç Anadolu'da, Ege'de bulunan Yazılıkaya, Antep, Urfa. Bu 8 tane platomuz bizim oluşum bakımından neymiş? Tabaka düzlüğü platosu oluyor. Arkadaşlar tabaka düzlüğü platoları anlaşıldı mı? Var mı bir sıkıntı burada?
Bugün sayınız az mı? Bana mı öyle geldi arkadaşlar? Sayınız daha çok oluyordu. Demek ki halkımız yoğun. Ne? Arkadaşlar tabaka düzlüğü platolarını çözdüysek ikinci grup platomuza geçelim. Arkadaşlar bizim ikinci grup platomuz lav platosu. Biliyorsunuz volkanizma sırasında çıkan akıcı maddeye biz ne diyoruz? Lav. Bu lavlar geniş alanları kaplarsa ne oluşturur? Lav platoları. Arkadaşlar biliyorsunuz bütün lav platoları verimlidir. Çünkü volkanik arazilerde verim yüksektir. Bizim arkadaşlar iki tane lav platomuz var. 9'da gördüğün platonun ismi Erzurum Kars platosu. 9'daki platomuzun ismi Erzurum Kars platosu. 10 numarada gördüğün platonun ismi ise Ardahan platosu. Arkadaşlar 9'daki platonun ismi Erzurum Kars platosu, 10'daki platonun ismi Ardahan. Bu iki plato hangi bölgede bulunuyor? Doğu Anadolu bölgesinde bulunuyor. Unutma, Doğu Anadolu bölgesinin iki platosu var. Şurası Erzurum Kars platosu, burası ise Ardahan platosu. Bu iki plato bölge olarak Doğu Anadolu bölgesinde, oluşum bakımından ise volkanik. Arkadaşlar ÖSYM sınavda soruyor. Diyor ki Erzurum, Kars ve Ardahan platoları verimli olmasına rağmen bu platolarda tarımdan çok hayvancılık yapılır. Bunun ana sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Biz neden Erzurum, Kars ve Ardahan'da tarımdan çok hayvancılık yapıyoruz? Cevabı yer şekli midir, iklim koşulları mıdır? Soruyorum. Bu platolarda tarımdan çok hayvancılık yapılmasının sebebi iklim midir, yer şekli midir? Mehmet diyor iklim. Özge diyor yer şekli. Başka yorum yapmak isteyen var mı? Son iki yorum daha alalım. Bir iklim daha geldi.
Burcu diyor yer şekli. 2-2 kaldık. Arkadaşlar Plato'nun tanımı ne? Plato'nun tanımı şu. Plato demek çevresine göre yüksekte kalan düz yerler, akarsularca yarılmış düz yer. Plato düz ise dağlık olamaz. O zaman burada tarım yapılmama sebebi tarım değil, olumsuz iklim koşulları. Unutma, Doğu Anadolu'daki platolarda tarım yapılmamasının sebebi nedir? Olumsuz iklim koşulları. Tekrar söylüyorum, Erzurum, Kars ve Ardahan'da sert karasal iklim var. Sert karasal iklimden dolayı burada toprak verimli olsa bile tarım yapılamıyor. Bunun sebebi iklim. Yer şekli olamaz çünkü burası plato. Plato düzdür. Düz yer, yer şekli sorun olmaz. Anlaşılmış mıdır yer şekli diyenler? Özge ve Burcu. Var mı sıkıntı? Yok. Kendi kendime yok diyorum. Arkadaşlar şimdi o zaman geçelim 3. grup platomuza. Sonuç. İki tane lav platomuz var. İkisi de nerede? Doğu Anadolu bölgesinde. Arkadaşlar bizim bir diğer platomuz karstik plato. Ne demek karstik plato? Eriyebilen arazilerde. Eğer eriyebilen arazilerde bir plato oluşmuşsa biz ona ne diyoruz? Karstik plato. Biliyorsunuz bizim karstik arazimizin en yaygın olduğu yer şu bizim Akdeniz bölgesidir. Dolayısıyla karstik platolarda en çok nerede bulunacaktır? Akdeniz'de. Arkadaşlar şu 11'de gördüğünüz platonun ismi Teke Platosu. 12'de gördüğünüz platonun ismi ise Taşeli Platosu. Unutma, iki tane karstik plato var. Biri Antalya'nın Tekesi, diğeri Mersin'in Taşeli'si. İki tane karstik plato var. Teke, Taşeli. Tek taş, tek taş, tek taşımı kendim aldım. Teke, Taşeli. Teke, Taşeli. Bu ikisi oluşum bakımından neymiş? Karstik. Arkadaşlar biliyorsunuz karstik arazilerde Toprak verimsiz olduğu için buralarda nüfus ve yerleşme azdır. ÖSYM sınavda soruyor. Diyor ki Teke ve Taşeli platoları olumlu iklim şartlarına rağmen, biliyorsunuz buralarda Akdeniz iklimi var. Olumlu iklim şartlarına rağmen nüfus ve yerleşmenin az olduğu yerler. Bunun ana sebebi aşağıdakilerden hangisi? Teke ve Taşeli'de nüfusun az olmasının sebebi nedir arkadaşlar? Arazinin karstik olması. Yine ÖSYM sazanlara hangi şıkkı veriyor? Yer şekli. Bir yer platoysa düzdür, dağlık olamaz. O yüzden plato olan yerde yer şekli cevap olamaz. Plato olan yerde yer şekli cevap olamaz. Teke'de, Taşeli'de nüfusun az olmasının sebebi arazinin karstik olması. Erzurum, Kars ve Ardahan'da nüfusun az olmasının, tarım yapılmamasının sebebi ise neydi arkadaşlar? Olumsuz iklim koşulları. Şimdi arkadaşlar bu kısımla ilgili bir sorunumuz yoksa hemen son grup platomuza geçelim. Bizim arkadaşlar son grup platomuzun ismi Aşınım Platosu. Aşınım Platosu'nun diğer ismi Peneplen Platosu. Unutma, bunun diğer ismi Peneplen, yontuk düz demek arkadaşlar. Peneplen'in diğer ismi yontuk düz, aşınım. Ne demek aşınım platosu? Dördüncü zamanda toptan yükselmeyle oluşmuş platolar. Bir yer alçakmış, dörtte biliyorsunuz epirojenez oldu ve toptan yükseldik. İşte o yükselmeyle oluşan platolara biz ne diyoruz? Peneplen platoları diyoruz. Eski aşınım yüzeyleri yükselmeye uğrarsa biz onlara peneplen platosu diyoruz. Türkiye'de arkadaşlar 3 tane peneplen platosu var. Şu bizim İstanbul'da bulunan platomuzun ismi Çatalca Kocaeli Platosu. Arkadaşlar Çatalca Kocaeli Platosu bir peneplen platosudur. Bir aşınım platosudur. Bizim bir diğer aşınım platomuzun ismi Safranbolu Platosudur. Biliyorsunuz bu Batı Karadeniz'de bulunuyor. Evleriyle meşhur. Burası korumanın başkenti diye geçiyor. UNESCO Kültür Mirası'nda korumanın başkenti diye geçen yerdir Safranbolu.
Arkadaşlar bizim son aşınım platomuzun ismi Ordu'da bulunan Perşembe platosu. Perşembe platosu da arkadaşlar oluşum bakımından aşınım. Kısacası 3 tane aşınım platosu var. Çatalca, Kocaeli, Safranbolu ve Perşembe. Bu üçü bizim peneplen platomuz. 2 tane volkanik plato var. Erzurum, Kars, Ardahan. 2 tane karstik plato var. Teke ve Taşeli. Geriye kalan 8 tane plato tabaka düzlüğü. Haymana, Cihanbeyli, Obruk, Bozok, Uzunyayla, Yazılıkaya, Antep, Urfa. Bunlar da bizim tabaka düzlüğü platolarımız oluyorlar. Arkadaşlar platoları oluşumuna göre sınıflandırdık. Platolarla ilgili anlaşılmayan bir husus var mıdır? Mehmet, aşınım şu demek: bir yeri akarsu, rüzgar aşındırıyor, deniz seviyesine indiriyor. O deniz seviyesine inen yer daha sonra epirojenezden toptan yükseliyor. Biz buna aşınım yüzeyi diyoruz. Şöyle şurada sana bir şekil üzerinde açıklayayım. Şöyle düşün. Şurası bizim deniz seviyesi. Şurası deniz. Şurası aşınmış. Burası peneplen oluyor. Eğer bir yer deniz seviyesine inmişse o düz yere peneplen diyoruz biz. Bu peneplen olan yer epirojeneze maruz kalırsa, yani toptan yükselirse şu tip bir plato oluşuyor. Deniz burada kalıyor. Bu oluşan platoya biz ne diyoruz? Peneplen platosu, aşınım platosu diyoruz. İşte bizim Çatalca Kocaeli önce denize sıfırdı, alçaktı. Sonra toptan yükseldi ve plato görünümünü aldı. Bu tip platolara biz peneplen platosu veya aşınım platosu adını veriyoruz. Var mı sıkıntı Mehmet? Yok.
Mehmet Tuğan hocam sorular sorun diyor. Arkadaş biz dersi zor anlatıyoruz. <laughs> Evet, sen iyi bir adamsın. Arkadaşlar şimdi şu platolarla ilgili siz değerli halkımıza birkaç bilgi daha verelim ve yolumuza devam edelim. Şunu bir şöyle bir alalım. Arkadaşlar şuradan bir şu arkadaşı alalım. Ha. Şu platolara baktığımız zaman arkadaşlar yapabileceğimiz yorumlardan birkaçını yapalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu platolarımızın tamamına yakınında ne iş yapılıyor arkadaşlar? Tamamına yakınında tarım ve hayvancılık yapılıyor. Doğru mudur? Tarım ve hayvancılık yapılmayan tek plato hangisidir? Çatalca, Kocaeli. Unutma, bu platolardan tarım ve hayvancılık yapılmayan tek platomuz Çatalca, Kocaeli. Burada ne var? Sanayi ve hizmet var. O zaman bir, Türkiye'deki platolarda en çok yapılan iş tarım ve hayvancılıktır. Tarım ve hayvancılık yapılmayan tek platomuz hangisi? Çatalca, Kocaeli. İlk bilgi bu. İkinci bilgi, Türkiye'nin plato bakımından en zengin bölgesi hangisi? İç Anadolu. En çok plato bulunan bölgemiz İç Anadolu. Arkadaşlar bizim en yağışlı platomuz Perşembe. En yağışlı plato Perşembe. Bu kısma dikkat. Türkiye'nin arkadaşlar, Türkiye'nin en yağışlı platosu Perşembe. Bizim en yağışlı platomuz Perşembe. Arkadaşlar yazı yağışlı platomuz, yazı yağışlı platomuz Çatalca, Kocaeli, pardon, Erzurum, Kars ve Ardahan. Bu arkadaşlar ne zaman yağış alıyor? Yaz yağışı. En yağışlı plato, en yağışlı plato Perşembe. Yazı yağışlı plato Erzurum, Kars ve Ardahan. Arkadaşlar nüfusun en çok olduğu plato Çatalca, Kocaeli. Nüfusun en az olduğu plato Teke, Taşeli. Nüfusun en az olduğu plato Teke, Taşeli. Nüfusun en çok olduğu plato Çatalca, Kocaeli. Bu kısımlara dikkat. Neyi öğrendik? 1. Türkiye'deki platolarda yoğun olarak ne iş yapılıyor? Tarım ve hayvancılık yapılıyor. Tarım ve hayvancılık yapılmayan tek plato neresi? Çatalca, Kocaeli. Burada ne var? Hizmet ve sanayi var. En çok plato bulunan yerimiz İç Anadolu. En yağışlı plato Perşembe. Yazı yağışlı plato Erzurum, Kars, Ardahan. Arkadaşlar nüfusun en çok olduğu plato Çatalca, Kocaeli. Nüfus ve yerleşmenin en az olduğu plato Teke, Taşeli. Türkiye'nin en yüksek platosu, en yüksek platomuz Erzurum, Kars. Türkiye'nin en alçak platosu Çatalca, Kocaeli. Unutma, en alçak platomuz Çatalca, Kocaeli. En yüksek platomuz Erzurum, Kars. Yazı yağışlı platomuz Erzurum, Kars. Arkadaşlar şu platolarda ne iş yapılıyor? Büyükbaş hayvancılık yapılıyor. İç Anadolu bölgesinde ne yapılıyor? Koyun yetiştiriciliği yapılıyor. Teke, Taşeli'de ne yapılıyor? Kıl keçisi besiciliği yapılıyor. Bu kısma dikkat. Teke ve Taşeli ne besliyor? Kıl keçisi. İç Anadolu ne besliyor? Koyun. Bizim Erzurum Kars'ta ne var? Büyükbaş hayvancılık yaygın olarak yapılıyor. Şimdi. Burcu Hocam, Türkiye'de en çok kıl keçisini bu iki yer yetiştirir. Yani Akdeniz bölgesi en çok kıl keçisi yetiştiren yer. Kim söylemişse sallamış. Türkiye'de yetiştirilen kıl keçisinin %80'ini burası yetiştirir. Zaten adı üstünde teke. Teke nedir? Keçinin erkek olanına teke denir. Biliyorsunuz Mersin kıl keçisi yetiştiriciliğinde birincidir. Türkiye'de en çok kıl keçisi Akdeniz'de, Teke Taşeli platolarında, il olarak ise kim birinci? Mersin ili birinci.
Bir sıkıntı var mı arkadaşlar? Ben mi yanlış anladım? Burcu, var mı sıkıntı? Arkadaşlar platoları geçiyorum ha. Platoları geçiyorum. Geçmek üzereyim. Geçtim. Arkadaşlar platolarla ilgili bu genel bilgilerden sonra tekrar söylüyorum. Bakın burada bizim beklediğimiz favori bir soru var. Arkadaşlar bakın 2019'da ÖSYM zaten platoları sordu. Bilmem hatırlıyor musunuz? Soru şuydu. Hangisi Obruk platosunu gösterir? Harita üzerinde adam neyi sordu? Obruk platosunu gösterir. Obruk burada kaç numaralı yer oluyor? 3 numaralı yer oluyor. Geçen yıl ÖSYM dedi ki haritada gösterilen platolardan hangisi Obruk platosuna karşılık gelir? Bizim burada beklediğimiz favori sorulardan biri şu. Diyecek ki Türkiye'deki platolarda yaygın olarak birincil ekonomik faaliyetler yürütülür. Aşağıda verilen platoların hangisinde birincil ekonomik faaliyetler yaygın değildir? Hangi platoda birincil ekonomik faaliyet yoktur arkadaşlar? Hemen cevap bekliyorum. Çatalca bir kişi. Başka? Birincil ekonomik faaliyetin olmadığı plato. Başka cevap vermek isteyen var mı? Arkadaşlar birincil ekonomik faaliyet nedir? Tarımdır, hayvancılıktır, ormancılıktır, balıkçılıktır, avcılıktır, toplayıcılıktır. Bizim platolarımızın %90'ında ne iş yapılır? Birincil ekonomik faaliyetler yapılır. Sadece Çatalca Kocaeli'nde ne vardır? İkinci ve üçüncül ekonomik faaliyetler vardır. İki dediğimiz nedir? Sanayidir. Üç dediğimiz nedir? Hizmet. Okey. Birincil ekonomik faaliyet tarım, tarım, hayvancılık, ormancılık, balıkçılık, avcılık, toplayıcılık. Bir. Bildiğin tarım bir. Sanayi 2, hizmet 3. Sanayi 2, hizmet 3.
Türkiye'deki platoların %99'unda ne iş yapılıyor? Tarım ve hayvancılık. Tarım ve hayvancılığın yapılmadığı tek plato hangisi? Çatalca, Kocaeli. Arkadaşlar, platolarla ilgili bir sıkıntımız yoksa bu kısmı geçiyorum.